Fakirlik her yerdeydi. Bir kadın yıkılmış evinin camından bakıyordu. Bir taksi durdu, müşteri indi. Kadın umutla dışarı koştu. Şoföre yaklaştı. "Sakın dilenci zannetmeyin. Üç çocuğumla 3 gündür açız. Allah rızası için yardım edin, namusumu lekelemek zorunda kalmayayım." Şoför tereddüt etti. Cebindeki para lastik değiştirmek içindi. Hanımı da sürekli "Bu kabak lastikleri ne zaman değiştireceksin?" diye soruyordu. Nefsinin sesini duydu. "Sen de zor geçiniyorsun, gitme." Ama vicdanı "Para böyle günler için lazım" dedi. Sonunda parasını kadına verdi. Kadın dua etti. "Sen benim ihtiyacımı karşıladın, Allah da senin ihtiyacını karşılasın." Şoför eve gidince hanımı yine lastikleri sordu. Bir akşam hanımı ona bir adres verdi. "Bir lastikçi geldi, yarın mutlaka gel, lastiklerini değiştireceğim" dedi. Şoför şaştı, böyle kimseyle konuşmamıştı. Lastikçiye gitti, adam şaşırdı. "Sen o musun?" dedi ve ağladı. "3 gündür peygamber rüyama girip senin lastiklerini değiştirmemi söylüyor." Allah hayırseverlere böyle karşılık verir. Siz de böyle mucizeler yaşadınız mı?